Herkese merhaba. Finlandiya'da şöyle bir kural var. Diyelim ki siz iyi bir kaynakçısınız ve Finlandiya'da bir firmada çalışmak üzere çalışma iznine başvurdunuz. Kural şu: eğer Finlandiya'da iş arayan kaynakçılar varsa size çalışma izni verilmiyor. İşte bu konu Finlandiya hükümetinde anlaşmazlığa sebep oldu. Hükümet ortaklarından birisi Finlandiya'da aynı vasıfta iş arayan olsa bile yabancı işçi getirilmesine izin verilmesini istiyor. Diğer ortaklar buna karşı çıkıyor. Peki nasıl bir karar bizi bekliyor? Finlandiya'da çalışanların alkol ve uyuşturucu kullanma sorunu had safhaya ulaştı. İşsizlik yardımı almak zorlaşıyor. Eylül ayına dikkat. Finlandiya'da okullarda akıllı telefonlar tamamen yasaklanacak mı? Bakanlığın açıklaması ne anlama geliyor? Yaşlı bakım evlerinde hemşire sayısı azalacak mı? Detaylar videoda. Hükümet ortağı RKP geçtiğimiz salı günü yaptığı açıklamada partisinin hedefinin her yıl yurt dışından 40 bin kişinin Finlandiya'da çalışmasını sağlamak olduğunu söyledi. Hükümetin diğer ortakları Temel Finler ve koalisyon partileri buna karşı çıkıyor. 40 bin kişinin çok yüksek bir rakam olduğunu savunuyor. RKP yabancı iş gücünün uygunluk kontrolü diye ifade edilen sistemin ya da sürecin kaldırılmasını da savunuyor. Diğer partiler buna da karşı çıkıyor. Bu uygunluk değerlendirmesi şu demek: ihtiyaç duyulan personel önce Finlandiya içinden ya da Avrupa Birliği'nden bulunmalı. Eğer bulunabiliyorsa yabancı birine çalışma izni verilmiyor. Bu değerlendirmenin amacı işin AB dışından bir işçi tarafından doldurulmasından önce Finlandiya'da veya Avrupa Birliği'nde uygun işçilerin bulunup bulunamayacağının araştırılması. Mesela diyelim ki sizin bir pizza dükkanınız var ve pizza ustası alacaksınız ve bu ustayı Türkiye'den getirmek istiyorsunuz. Bu başvuruyu yaptığınızda size sorulacak ilk soru pizza ustasını Finlandiya'da ve AB içerisinde bulamadınız mı olacak. Buna bulamadım cevabı verirseniz bunu kanıtlamanız gerekir. Finlandiya'da bu durum özellikle iş gücü açığı olan sektörlerde büyük bir tartışma konusu. Devlet de haklı, firmalar da haklı. Devlet şöyle haklı, özellikle Finlandiya iş gücü piyasasını korumak istiyorlar. Yerli iş arayanlara boş pozisyonlara ilk başvurma fırsatı sunuluyor. Ancak bunun firmalar açısından şöyle sıkıntıları oluyor. Finlandiya'daki iş gücü yeterince nitelikli olmayabiliyor ya da çok yüksek maaş beklentisi içinde oluyorlar. Bu durum firmalar için oldukça yüksek maliyet demek. Bir diğer sıkıntı ise alkol ve uyuşturucu sorunu. Finlandiya'daki çalışanların arasında alkol ve uyuşturucu kullanımı oldukça yüksek seviyelere ulaşmış durumda. Örneğin Finlandiya'nın en büyük işverenlerinden S grubu sarhoş edici maddelerdeki değişikliğin iş yerinde de görülebildiğini doğruluyor. S grubunun önde gelen mesleki sağlık uzmanı Satu Ylitalo uyuşturucuların repertuara açıkça girdiğini söylüyor. Aslında hükümetin hazırladığı yasada işçilerin işten çıkartılmasının kolaylaştırılmasının altında yatan sebebin de bu olduğu söyleniyor. Yani alkol ya da uyuşturucu kullanan birinin iş düzenini bozması durumunda işten çıkartılması kolaylaşacak. Şu anda bunu yapmak oldukça güç. Meclisten geçen çalışma koşullarına değişikliği içeren kanun 2 Eylül'de yürürlüğe girecek.
Kanundaki önemli maddelerden birisi işsizlik desteği için çalışma koşulunun 6 aydan 12 aya çıkartılması. Yani şimdiye kadar 6 ay çalışıp işsiz kalan biri Kela'nın işsizlik yardımına başvuru hakkı kazanıyordu. Ancak artık buna başvurabilmesi için işsiz kalmadan önce en az 12 ay çalışmış olması gerekecek. Bu aynı zamanda temel geçim desteğine başvuru için de işlerin zorlaşması anlamına geliyor. Yani işsizliğe hak kazanmak için işsiz kalmadan önce yeterli bir süre çalışmış olmanız gerekiyor. Buna ek olarak çalışmanın çalışma koşuluna sayılabilmesi için diğer koşulları da karşılaması gerekiyor. Örneğin aylık kazancın yeterli seviyede olması gerekiyor. Haberin detaylarını merak edenler için linki açıklama kısmına bırakıyorum. İsteyen oradan bakabilir. Finlandiya Milli Eğitim Bakanı bazı okullarda cep telefonlarının tamamen yasaklanmasının deneneceğini açıkladı. Yani okul süresi boyunca cep telefonu kapalı kalacak. Çocuklar teneffüslerde bile telefonu eline alamayacak. Bunun için gerekirse yasa değişikliği yapılacak. Öğrencilerin teneffüslerde telefonla meşgul olmak yerine yüz yüze konuşup etkileşim kurması isteniyor. Çünkü gençlerin şu sıralarda umursadığı tek şey cep telefonu. Bu yüzden sonbaharda bazı okullarda cep telefonunun okula hiç sokulmaması gibi bir deneme yapılacak. Verimli sonuçlar alınırsa bu kural bütün Finlandiya'da okullarda uygulanacak. Çünkü istatistikler çocukların eskisinden daha az başarılı olduğunu gösteriyor. Araştırmalar çocukların becerilerinin kötüye gittiğini gösteriyor. Cep telefonunun yasak olduğu durumlarda başarının arttığı kanıtlanmış durumda. Son olarak yaşlı bakım evleriyle ilgili bir haber vermek istiyorum. Hükümet huzurevlerindeki çalışan sayısına ilişkin yasayı değiştirmeyi planlıyor. Amaç hemşire ve bakıcı sayısını azaltmak. Bunun nedeni hem para hem de her bakım evinin ihtiyacı kadar çalışan bulundurmasını sağlamak. Mesela bazı huzurevleri hemşire bulamazken bazılarında gereğinden fazla çalışan var. Hükümet böyle düşünüyor. Değişiklikle birlikte yaşlıların daha iyi mi yoksa daha kötü bir bakım mı alacağı konusunda farklı görüşler var. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı, videoyu beğenip yorumlarla katkıda bulunmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere.